Şimdi işin kolayını bulmuşlar. Bir de günah keçisine ihtiyaç var. O günah keçisi de Aksa.
Hı.
Aksa'yı ben de sevmiyorum.
Sevmiyorsunuz.
Hayır, sevmiyorum ama günah keçisi yapılmasına da gönlüm razı değil. Çünkü meselenin aslını biliyorum. Aksa'nın geçen ayki faturası 14.4 sent.
Hı.
Türk parası olarak işte 4.7 liraya falan geliyor.
Hı. Hı.
De ki 5 lira.
Hı.
Peki siz kaça mal ediyorsunuz bunu? Daha doğrusu vatandaşa kaça satıyorsunuz? Gökhan bunu kaça alıyor? Aksa'dan sizin 5 liraya aldığınız malı, enerjiyi, kilovatını siz vatandaşa kaça satıyorsunuz? 8 lira.
8 lira.
Bu 3 liranın hesabını yapın kardeşim.
Aa, bu da var.
Bunu söylemiyorlar.
Evet, bunu söylemiyor. Doğru.
Aksa bizi mahvetti, Aksa öldürdü falan. <laughs> Kardeş, hesap gayet açık. Aksa'dan geçen ayki faturanız 14.4 sentti. De ki 5 lira. Siz diyorsunuz ki benim maliyetim 9 lira da 1 lira zarar edip vatandaşa 8 liraya satıyorum diyorsunuz. Bu 4 liranın veya 3 liranın lütfen hesabını yapın.
Önemli.
Nereye gidiyor bu?
Önemli.
Kuyuya.
Kuyuya.
Mesele bu. Kimse o kuyuyu sorgulamıyor.